Merhaba çocuklar, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere uzun zamandır üzerinde çalışmış olduğum bir eserim vardı. Eserin ismi Boncuk Gözlüm adlı çocuk kitabım çıktı. Hepsi burada ve Trendyol satış mağazalarında yer alıyor. Şu an listede görünüyor. Çok yakın zamanda satışa sunulacak. Eserimi alarak bana destek olursanız sevinirim. Bugüne kadar YouTube kanalında beni izleyen ve abone olan değerli izleyicilerime çok teşekkür ediyorum. Sizlere çok şey borçluyum. İyi ki varsınız. Sizlerin sayesinde ben eserlerimi yayınlamaya devam edeceğim, yazmaya devam edeceğim. Yeni içerikler, çok daha güzel içeriklerle karşınızda olmak istiyorum. Bunun için desteğinize ihtiyacım var. Belli bir kotamız var, abone olma. İşte bu sayılara ulaşırsak çok sevinirim. Bunu da sizlerin sayesinde yapabilirim. Şimdi bundan sonra ben şöyle bir karar aldım. Videolarımı belirli günlerde ve saatlerde yayınlamak istiyorum. Böylece birbirimizden kopmamış olacağız. Ben bundan sonraki yayın saatlerimiz şöyle olacak. Pazartesi ve Perşembe günü on beş ile on sekiz saatleri arasında videolarım yayınlarda olacak. Haftada iki tane video yayınlamayı düşünüyorum. Pazar günü belki kısa bir shorts, kısa video yayınlayacağım. Bir diğer planım ise ayda bir canlı yayın yapabilirim. Ama bunu bir ay sonra, Eylül ayın sonunda veya Ekim ayın başında falan düşünüyorum. Ayda bir kere canlı yayın yapabilirim. E, akışa bakacağım, ona göre değerlendireceğim. E, bununla ilgili saati de ben yayınlayacağım daha sonra. E, böylece etkileşim içinde olacağız. E, şu anda benim tabii üçüncü kitabı da e, yayınlayacağım. E, yine video aracılığıyla. E, tabii kitabı alırsanız, destek olursanız sevinirim. E, şu anda üzerinde çalıştığım dördüncü kitabım e, ütopik bir kitap, güzel bir kitap. E, onu animasyon şeklinde düşünüyorum. E, şartlar yani verirse. E, onun e, akabinde e, yine çocuk masalları serisi, tamamen sadece masal, masal serisi yazıyorum aynı anda. E, onu da yetiştirebilirsem yine animasyon şeklinde düşünüyorum. E, beni takip edin, güzel içeriklerle karşınızda olacağım. E, şimdi e, daha önce ilk e, yayınladığım videolarda e, izleyiciye, yeterince izleyiciye ulaşamadığımı düşünüyorum ve e, çok izlenmeyen videolarım var. E, Özellikle Elif'in Büyülü Dünyası adlı kitabında e, izlenmesi gereken, e, çocuklara daha çok ulaşması gereken öykülerim var. Onları yeniden yayınlayabilirim. E, bu e, yayınlar da tamamen bittikten sonra üçüncü kitabımı e, arkası yarın şeklinde, çünkü birbirine bağlantılı hikayeler var üçüncü kitabımda. E, arkası yarın şeklinde yayınlayacağım. Yine e, pazartesi ve perşembe günü şeklinde haftanın iki günü yayında olacak. Dediğim gibi pazar günü de kısa shorts videosu yapabilirsem ayda bir canlı yayın e, düşünüyorum. Evet, beni takip edin, takipte kalın, lütfen abone olun. E, istediğimiz yere ulaşabilmemiz için buna ihtiyacımız var. Abone olun demeyi hiç sevmiyorum aslında. Dikkat ederseniz birçok videomda da çok dile getirmiyorum. E, ama ilerlememiz için de maalesef e, böyle bir koşul var. Bunu da yapmamız gerekiyor. E, hoşgörünüze sığınarak sizden böyle bir şey istiyoruz. E, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. E, ben e, bu emeğime karşılık beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, birçok ülkede, mesela Batı ülkelerinde baktığınız zaman e, içerik üreticilere daha çok destek olunuyor. Hatta e, çok daha güzel destekler, maddi manevi desteklerde bulunuyorlar. E, bizim de içerik üreten insanlara ihtiyacımız var. E, lütfen bu insanları köreltmeyelim. Onların varlığını her daim hissedebilmemiz için e, gerçekten desteklememiz gerekiyor. E, teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Lütfen takipte kalın.